Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Çok süper bir Ankara dolmuş aldık. sıfır altı J altmış yedi yetmiş üç plakalı Karsan sıfır aldık. Forum, Ankara, Lokman Hekim Hastanesi, Sanatoryum, Ulus, Etlik Garajlar, Aşağı Eğlence, Aşti geçtiği yerleri yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minibüsümüzün kalkış yeri burası. Buradan kalkış yapacağız. İlk durağımız Aşti. Aşti yolcularını aldık. Şöyle minibüse bir bakalım. Önde gördüğünüz gibi led lambalar. Çok süper bir led lambalı, ışıklı. Güzel bir aracımız Karsan. Şöyle içine bakalım arkadaşlar. Bakın tesbihimiz viteste takılı. Şöyle apollolerimiz, ses tesisatımız. Burada bozuk paralarımız. Şöyle biraz ayakta yolcu aldık ama artık yolcularımız da hoş görecek çünkü yetişmiyor minibüsler. Aşti yolcusu çok olduğu için tekrar gidiş güzergahımızı söyleyelim. Forum Ankara, Lokman Hekim Hastanesi, Sanatoryum, Ulus, Etlik Garajlar, Aşağı Eğlence, Aşti güzergahımız arkadaşlar. Şöyle sol camımızı da açalım. Biraz hava gelsin ve evet arkadaşlar, şimdi minibüsümüzün kalkış saati geldi. Kapımızı kapatıyoruz ve yolumuza çıkıyoruz. Evet. Karsan minibüsümüzde sıfır altı J altmış yedi yetmiş üç. Buradan bütün Ankaralı kardeşlerime sevgiler, saygılar. Evet, hemen şu abimizi de alalım. Abicim biraz idare edin. Tamam, ayakta yolcu alıyoruz ama biraz idare edeceksiniz. Bakın el kaldıranlar oluyor.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar. Minibüsümüz çok güzel Karsan.
Sağa dönün.
Evet, şurada bir iki dakika duracağız. Burada da biraz yolcu alacağız. Gördüğünüz gibi üstte de Ulus yazımız var. Evet, biraz bekliyoruz. Yolcular biraz sabırsızlanıyor ama mecbur beklemek zorundayız. Burası başkent. Yolcu çok. Araçlar yetmiyor. Evet. Şimdi açtı yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Bizden önce kalkan dolmuş da aynı şekilde doluydu. Buradan genelde sanayi bölgesi olduğu için dolu kalkıyor araçlar. Evet, bir ablamız da çocuğu da el kaldırdı. Hemen onu da alalım.
Sağa dönün. Sağa dönün.
Evet. Yolcumuzu da aldık. Devam edelim. Açtı'dan geçer ablacığım. Bin ablacığım. Yanaş ablacığım, yanaş. Evet. Başkent Ankara'dayız. Güzel bir Ankara. Güneşli bir Ankara başkentten herkese sevgiler, saygılar. Daha önce yine bir video yapmıştık arkadaşlar. Ne videosuydu? Magirus. Yine Ankara'da. Evet, şu otobüs durağında da bir yolcularımız var.
Sağa dönün.
Onlar da bir abicim bir basamak daha çıkabilir misin?
Sağa dönün.
Bir müsaade et. Bak iki kişi binecek. Müsaade et abicim. Ee, biraz birbirimize yol verelim. Evet. Tamam abicim. Teşekkür ettik yolcularımızın anlayışından dolayı. Evet, buradan Açtı yolcularımızı alacağız. Açtı de biraz boşalacak ama tekrar Açtı'dan bayağı bir yolcu alıyoruz arkadaşlar. Oradan da binenler var. Evet, bir yolcu daha geldi, onu da alalım. Evet. Devam edebiliriz. Evet, başkent Ankara'dayız arkadaşlar. Aşti'ye doğru gidiyoruz. Minibüsümüz Karsan. Güzel bir minibüs. sıfır altı J altı bin altmış yedi yetmiş üç. Evet, şöyle bir yolcumuz daha var, onu da alalım. Evet, biraz yolcularımız kızıyor ama yapacak bir şey yok. Araç doldu, biz de farkındayız ama mecbur almak zorundayız. Evet, kapımızı kapattık, yolumuza devam ediyoruz. Direksiyonumuz gördüğünüz gibi sim kaplamalı. Çok güzel bir minibüs. Gece de bu minibüste yolcu taşıyacağız. İç ışıklarını, aydınlatmalarını da göreceksiniz arkadaşlar. Süper bir minibüs. Ankara başkentte sıfır altı J yetmiş yedi yetmiş üç. Çok güzel bir minibüs. Evet, ışıkta bir abimiz daha el kaldırdı. Vallahi yolcular kusura bakmasın, mecbur alacağım. Bazen de boş gittiğimiz oluyor. Kurtarmıyor. Evet, aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Açtı da biraz rahatlayacak. Arkadan kaç kişi abi? üç kişi mi? Evet. yirmi liradan bir kişi mi alacaktı? Evet. yirmiden bir. Abi şunu en arkaya uzatır mısın? yirmiden bir kişi. Evet abicim size yüz liradan bir kişi alınır mı abi? Bozuk yok mu? Ver abicim, ver ver ver. Var mı sende bozuk abi? Bozu ver abicim. Evet, elli liradan üç kişi. Neresi? Açtı mı? Evet. Yanaş abicim, yanaş. Bak abilerimi de alalım, yanaş. Evet arkadaşlar. Bu arada minibüs içi konuşmalarımızı duyuyorsunuz. Para üstü para alma, para üstü verme gibi. Ee, gördüğünüz gibi şeylerimiz var. Evet arkadaşlar. Şu an Şaşmaz Sanayi Bölgesi'nden geçiyoruz. Ankara Şaşmaz Sanayi Bölgesi. Burası Ankara merkeze gidiyor. Diğer taraf İstanbul yolu. Eski İstanbul yolu. Bakın Açtı, Ümitköy, Konya. Direkt gittiğimiz zaman da Ulus, Kızılay, Yeni Mahalle, Ostim, Gimat yolu arkadaşlar. Biz şimdi Açtı'ya doğru gidiyoruz.
Ve sonra sağdan çıkın.
Evet, iki kişi var, onları da alalım.
Sağ çıkışı kullanın.
Abi bir basamak daha gider misin? Bir basamak daha çık abiciğim. Tamam, açıyorum kapıyı, dikkat edin. Evet, yolcularımız biraz kızıyor ama mecbur almak zorundayız. Evet, buradan sonra fazla alamayacağız. Polis noktasına girdik. Her an ceza yiyebiliriz. Evet, şimdi Açtı'ya doğru gidiyoruz. El kaldıranlar var ama alamıyorum. Araç çok doldu. Evet, sıfır altı J altmış yedi yetmiş üç Karsan J E S markası. Çok güzel bir araç. Sürümü çok zevkli. Ankara minibüsü J plaka, biliyorsunuz Ankara minibüsleri. Nerede ineceksiniz abi, sağda mı? Buyurun. Kapıyı açıyorum, dikkat edin. Kapatıyorum. Evet, ayaktaki yolcularımız da var. Biraz kalabalık aracımız.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, direkt gittiğimiz zaman Konya Adana yolu arkadaşlar. Biz Beşevler Açtı'ya doğru gidiyoruz. Evet, şurada bir kişi alalım abi. İki kişi indirmiştik. Bir kişi alalım. Açtı, geçer abi. Gel abicim. Açtı'dan geçer.
Evet. elli liradan iki kişi mi? Bir kişi mi? Buyurun elli lira bir kişi. Uzatır mısın kapının yanındaki abiye? Ver ablacığım abiye. Evet abi. yirmi liradan bir kişi mi abi? Neresi? Açtı mı? Buyurun. yirmi liradan bir kişi açtı. Evet arkadaşlar, para uzatamayan, para üstüne alamayan var mı? Parasını veremeyen ve para üstü alamayan. Ne kadar? Kaç kişi abi? İki kişi. Sayın yolcular lütfen biz bizim hatırlatmamızı beklemeyin. Paralarınızı uzatın lütfen. Kaptan biliyor kimin verip vermediğini arkadaşlar. Evet, açtı yolcuları. Bir dakika abicim, dönüp indireceğiz. Şuradan dönüp indireceğiz. Acele etmeyin. Evet, açtı da inecekler. Evet, açtı yolcuları. Evet, açtı da inecek yolcularımız. Evet, gördüğünüz gibi açtı otobüse giriyor. Burada bir on dakika bekliyoruz arkadaşlar. Açtıdan giren yolcu, yolcuları bekliyoruz. Evet, on liradan bir kişi mi abi? Buyur abicim, on liradan bir kişi. Amcaya bir yer ver verin. Amcaya bir yer ver ablacığım. Bak siz gençsiniz, amcaya bir yer verin. Tamam, otur amca otur. Evet arkadaşlar, kapıyı kapatıyorum, dikkat edin. Gelen var. Tamam, bekleyelim abicim. Koş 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 hemşerim koş. Tamam mı? Kapatıyorum. Evet, şurada da iki kişi var, onları da alalım. Evet arkadaşlar, kapının yanına çekilelim. Evet, iki kişi öğrenci mi? Sizin iki, yirmi liradan iki öğrenci mi? Buyurun. yirmi liradan iki öğrenci.
Evet, parasını uzatamayan, üstünü alamayan var mı? Abi bir yanaşalım, bir kişi var, onu alalım. Buyurun. Bin abicim, bin abicim. Kapının önüne boş bırakalım. Evet arkadaşlar, başkent Ankara'dayız. Açtı yolcularımızı indirdik. Lokman Hekim Hastanesi, Ulus, Etlik Garajlar, Forum Ankara Açtı o minibüsümüz sıfır altı J altmış yedi yetmiş üç plakalı Karsan J S sıfır Ankara minibüsümüz. Klimalı, çok güzel bir minibüs. Evet arkadaşlar, şu yolcularımızı alalım. Ablacığım bir yanaşıver. Yanaşıver ablacığım. Kapıyı açıyorum. Çekilelim kapının yanından. Nerede ineceksiniz abi? Sağda mı? Tamam. Müsait bir yerde indirelim. Evet, inecek arkadaş, buyurun. Neresi abicim? Abi buradan karşıya geçiyorsun. Ara yoldan direkt yukarı çıkıyorsun. Evet, ara yoldan direkt yukarı çıkıyorsun. Evet arkadaşlar. Var mı parası üstüne vermeyin? Evet, elli liradan dört kişi mi abla? beş kişi. Buyurun. elli liradan beş kişi üstü. Evet, yıkamada inecek arkadaş. Burada mı ineceksiniz? Buyurun. Yıkamayı soran.
Evet arkadaşlar, başkent Ankara'dayız. Minibüsümüze yolcularımızı taşıyoruz. Karsan minibüsümüz sıfır altı J altmış yedi yetmiş üç. Evet, Hurdacılar sitesini kim sormuştu? Sağda indireceğim ablacığım. Sağ taraf Hurdacılar sitesi, buyurun. Evet, İvedik, buyurun. Şurada indireyim, bir dakika acele etmeyin. Evet, İvedik'te inecekler. Hurdacılar sitesi sağ taraf. Tamam mı? Kapının yanına çekilelim. Evet, Karşıyaka mezarlığı kim sormuştu? Siz orada mı ineceksiniz abi? Yandan geçmez ama tam karşısına indireceğim. Köprüden geçip direkt oraya geçebilirsiniz. Bir saniye. Evet, sol taraf Karşıyaka mezarlık. Köprünün üstünden geçip oraya geçeceksiniz. Bir dakika. Evet, kapının yanına çekilelim. Buyurun. Kapatıyorum. Evet, Aski Spor Salonu'nu kim sormuştu? Burası, buyurun, Aski Spor Salonu. Evet, gelen var arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Gelen varsa bekleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minibüsümüz faça bir minibüs. Hella lambalar. Forum Ankara, Lokman Hekim Hastanesi, Sanatoryum, Ulus Etlik Garajlar, Aşağı Eğlence, Aşti güzergahına çalışıyor. Çok güzel bir minibüs arkadaşlar. Gece de yolcu taşıyacağız. Evet, kapıyı kapatıyorum. Çok süper bir yolculuk olacak. Evet, başkent Ankara'dayız. Evet, otelde inecek bir arkadaş vardı. Buyurun. Otel. Evet, kapıyı kapatıyorum. Evet, siz nerede ineceksiniz abi? Bir dakika acele etmeyin. Ben sizi indireceğim. Acele etmeyin. Ben oraya gelince sizi uyaracağım.
Evet, burada ineceksiniz abi, buyurun. Evet, var mı başka inen? Kapatıyorum. Abicim kapının yanında şöyle içeri doğru yanaş. İçeri doğru yanaşın kapıya. Kapı açılıp kapanıyor. Yolcu alacağım. Sağa doğru yanaşın. Yanaşın abicim içeri doğru. Evet arkadaşlar, son durağımıza geldik. Evet, son durak. Buyurun. Evet sevgili Euro Truck Kaptanı sever arkadaşlar. Ankara'dayız, başkentteyiz. Forum Ankara, Lokman Hekim Hastanesi, Sanatoryum, Ulus, Etlik Garajlar, Aşağı Eğlence, Aşti, Anıtkabir minibüsümüz, Karsan, Jest. Evet, çok güzel led lambalı, Hella, süslü, süper bir araç. Gördüğünüz gibi çok havalı bir minibüs.
İlk yolculuğumuzu bugün yaptık. İnşallah gece de e, Ankara turu yapacağız. Yolcu taşıyacağız. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Yeni abone olacak arkadaşlarımıza da bir isteğimiz var. Lütfen videolarımızı üç dakikadan aşağı izlemeyin. Çünkü YouTube e, abonelikleri siliyor. Sizlerle ne kadar güçlü olursak böyle güzel minibüsler, güzel modifiye araçlar, tırlar, otobüslerle e, yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdi bir Ankara turu yapalım. Size şöyle bir Ankara gezdirelim arkadaşlar. Evet, bakın başkent Ankara'dan şöyle güzel bir görüntü yakalayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel Sheraton Otel'de gözüküyor. Bakın arkadaşlar, güzel bir başkent Ankara. Şurası sanayi bölgesi. Şurası neresi arkadaşlar? Hal. Ankara Hal. Şurası Maltepe Camii arkadaşlar. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Süper bir görüntü. Süper bir manzara. Başkent Ankara'dan. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Başkent Ankara süper. Bakın arkadaşlar, binalar lüks. Çok lüks binalar. Yollara bakın. Konya yolu, Eskişehir yolu hepsi yukarıdan gözüküyor bakın. Evet, bunlar iş merkezleri. Şurası neresi? Aştı arkadaşlar bakın. Ben size Aştı'yı şöyle göstereyim. Bakın bu otobüslerin çıktığı yerler. İkinci kat, en alt kat oto yıkama, temizlik ee, ve benzeri. Birinci kat yolcu indirme. En üst kat yolcu aldıkları yerler. Şöyle bakın, girişini de göstereyim arkadaşlar. Biraz önce minibüste buraya kadar gelmiştik. Evet, Aşti'yi de gördünüz. Ve Aşti'de şurası da yolcularını almaya gelen arkadaşların otoparkları. Bakın polis tırı çevirmiş. Burası Konya yolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara. Kırıkkale, Samsun, İstanbul yolu. Şurası ne diyor? Samsun, Kırıkkale, Eryaman, Batıkent, Sincan. Dev gibi binalar. Gökdelenler. Evet, başkent Ankara'dan güzel manzaralar yakaladık. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda buluşmak üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.